Edebiyatın bilimle ilişkisi. Doğayı keşfetme duygusu insanı bilime yönlendirir. Bilim ve sanat, insanın ihtiyaçlarına ve beklentilerine karşılık verir. Doğayı keşfeden insanda her şeyi güzele yönelik değiştirme isteği ortaya çıkar. Bu da insanı sanata yönlendirir. Bilim, deney ve gözleme dayalı olarak doğruyu bulmayı hedefler. Sanat, güzele ulaşmayı hedefler. Bilimde teoriler ve ispatlar, sanatta kişisel düşünceler önem taşır. Bilim de sanat da yeniliğe açıktır. Sanatçılar zaman zaman bilim dallarından yararlanılır. Edebi eseri meydana getirmek isteyen sanatçı psikoloji, sosyoloji, tarih, coğrafya gibi bilim dallarından faydalanır. Bu durum edebi esere bilimsel nitelik kazandırmaz ama eserin kalitesini artırır. Edebiyatın tematik çerçevesini belirleyen temel değişken insandır. Bu nedenle edebiyat, insanı konu alan her bilimsel saha ile etkileşim içindedir. Diğer bilimsel sahalardan yararlanarak insanı, insan sosyalliğini ve insanın iç dünyasını çok yönlü olarak irdeleyebilir. Sosyoloji, psikoloji, tarih ve felsefe gibi sosyal bilimlerle doğrudan ilişki kurar. Edebi metinler belirli tarihsel dönemlerde yazıldığı için, yazıldığı dönemin özelliklerini içinde barındırır. Eserde o dönemin sosyal ve siyasal dinamiklerinden izler bulunur. Bu eserleri anlamak için eserin yazıldığı çağın tarihi özelliklerinden faydalanmak oldukça önemlidir. Kimi eserler tarih araştırmalarına kaynaklık edebilir. Günlük, gezi yazısı, biyografi ve mektup gibi edebi eserler tarih araştırmacıları için doğrudan faydalanılan kaynaklardır. Edebiyat ve mekan ilişkisi doğrudan coğrafya bilimini işaret eder. Yazarların eserlerinde kullandıkları mekan unsurları irdelenirken çevrenin anlaşılması ve birey üzerindeki etkilerinin yorumlanması coğrafya biliminden elde edilen yardımcı kaynaklar sayesinde kolaylaşır. Sosyoloji, insan ve toplum arasındaki etkileşimi inceleyen bilim dalıdır. Edebi eserlerin yaratıcıları insandır ve insan, gündelik yaşantısını kültürel bir bağlamda toplumsal alanda geçirdiği için sanatçı, içinde yaşadığı toplumun özelliklerini ürünlerine yansıtır. Bu yansıtma etkileşimi de toplumun gelenekleri çerçevesinde sürdürülen yaşam biçimleri üzerinden gerçekleşir. Edebiyat psikolojiyle de iç içedir. Yazarların duyguları ve kişilikleri eserlerine işler. Bireyin ruh dünyalarındaki değişimler ve geniş ruh çözümlemeleri edebi eserlerin merkezini oluşturur.
Yazarlar, insanın duygu ve hayallerini anlatırlar ve bu noktada edebiyat ile psikoloji bilimi arasındaki etkileşim başlar. Edebiyat felsefe temalı görüşler her dönemde kendine yer edinmiştir. Her iki sahanın ortak noktalarından biri zihin ve düşüncedir. Edebi eserlerde insan sosyalliğini ve bireyselliğini etkileyen bir dünya görüşü ortaya atılır. Eserin yaratıcısı kendi sorgulamalarından hareket ederek okuyucunun zihin dünyasına etki etmek ister. Bu sorgulama etkileşimi içine doğal olarak felsefe dahil olur.